İlişkilerini gözlerden uzak yaşayan Yasak Elma'nın Çağatay'ı Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy'dan magazin gündemine flash bir haber geldi. Yakışıklı oyuncu Berk Oktay, sevgilisine evlilik teklif etti. El ele tutuştukları fotoğrafı Instagram'dan paylaşan Oktay, "Beraber yaşlanalım mı dedim, evet dedi" notunu ekledi. Aynı fotoğrafı kendi hesabından paylaşan Yıldız Çağrı Atiksoy da, "Gel de evet deme. Sonsuzluğumuz bir olsun sevgilim" ifadelerini kullandı. Çiftin takipçilerinden çok sayıda mutluluklar mesajı yağdı. Geçtiğimiz günlerde çiftin aileleri de tanışmış, evliliğe ilk adımı atmışlardı.